Ukrayna'da Zaporizhya nükleer santralinin vurulması sonrası devlet başkanı de bir açıklamada bulundu. Eğer santral patlarsa bu Avrupa'nın sonu olur dedi. Avrupa uyanmalı. Avrupa'nın en büyük nükleer santrali yanıyor. Rus tankları nükleer santrali ateş ediyor. Nereye ateş ettiklerini biliyorlar. Tüm Ukraynalılara ve Avrupalılara... Çernobil adını bilen herkese sesleniyorum. Nükleer santralde yaşanacak patlamanın ne kadar acı getireceğini bilenlere sesleniyorum. Bu küresel bir felaket. Rusya bunun tekrarlanmasını istiyor ama 6 kat daha büyük olarak Avrupalılar Lütfen uyanın. Zaporizya'daki nükleer santralin 6 reaktörü var. Çernobil'de sadece bir reaktör patlamıştı. Dünya liderleri ve müttefikleriyle iletişime geçtik. Rusya'dan başka dünyada nükleer santrale ateş açan hiçbir ülke olmamıştı. İnsanlık tarihinde ilk kez terörist bir ülke nükleer terörizm yapıyor. Dünyayı nükleer külle kaplayın. Bu sadece Rusya'nın bir tehdidi değil. Artık gerçeklik, nükleer santraldeki yangının nasıl sonuçlanacağını bilmiyoruz. Rus ordusu durdurulmalı. Hükümetler alarma geçmeli. Ukrayna'nın 15 nükleer santrali var. Eğer patlama olursa bu Avrupa'nın sonu olur. Sadece Avrupa'nın atacağı acil adımlar Rusya'yı durdurabilir. Avrupa'nın ölmesine izin vermeyin.